Unity derslerinden herkese selamlar. Oyun optimizasyonu derslerimize LOD oluşturma ve LOD mantığı ile devam ediyoruz. İnşallah ses düzgündür. Çünkü farklı bir mikrofon kullanıyorum. Emre kardeşim sağ olsun. İzliyorsa o da ses kalitesini anlar. Ses mikrofon için ayak gerekiyor. Tabii bunun kendi ayağı falan var ama öbür masa ayaklarından lazım. Bakalım, umarım normal telefon kulaklığından daha iyidir en azından. Önemli olan anlamanız. Çok kötü gelirse ses zaten anlayın ki arkaya müzik koymuşumdur. Şimdi LOD sistemiyle başlayacağız. Şöyle bir göstereyim şey olarak ilk önce. Önce bu sahneyi ben oluşturmuştum. Şu smoothness değerlerini bir düşürelim, parlaklıkları azaltalım. Çünkü yağmur efekti yapmak istemiştim ben. Evet, şöyle. Böyle bir sahnem var. Sis de var galiba. Sis de kaldıralım hemen. Böyle bir sahnem var. Kameram burada. Şimdi burada göstermek istediğim kamerayı birazcık yukarı almak istiyorum. Ne kadar olsun? Şöyle alalım. Biraz daha aşağı basalım. Batches ve Tris, Batches, Tris ve Vert sayılarına dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi LOD ayarları, her prefab'ın kendi LOD ayarı olur. Ben burada LOD'ları şimdi birer birer kısacağım. Bakın 380'e düştü. Cullet'i arttırıyorum. 377 medium. LOD 2'yi kısıyorum. 360 Cullet'i kısıyorum. 358. Small'u kısıyorum. Onlar da gidiyor, azalıyor. Tall kullandım büyük ihtimalle bol bol. Onları kısıyorum. Gördüğünüz gibi bahçesi bayağı bir azaltmış oldum. Şimdi bu ne? Sahnemdeki Tris ve Versi'de milyondan 2 küsür milyondan, hatta daha mı fazlaydı? Bakalım. Evet, 2,5 milyondan 900 bine falan çekebildim. Bahçesi çok düşüremedim. Onu düşüremememin sebebi daha çok materyallerle vesaire alakalı ama sizin oyunlarınızda bunu düşürme şansınız var. İnşallah ses düzgündür. <clears throat> Şimdi mantığına bir gelelim. Şuraya böyle boş bir yere gitmek istiyorum. Öncelikle haritadan dışarıya çıkacağım.
Şuraya bir konifer tall'u ben bir koyayım. Bu benim ağacım. Şöyle yapalım. Ağacım burada gördüğünüz üzere kendi halinde takılıyor. Şimdi LOD demek objenin belirli sayıda LOD'ları olur. <clears throat> Kameranın mesafesine göre objenin detayları değişir. Şimdi şu an LOD 0. Ben bunları olabildiğince birbirine yaklaştırayım. Şu an LOD 0'da detaylar ıvır zıvırı şeyim bu. Şuradan şunu da kapatalım. Doğru düz de göremiyorsunuz. Onu da. Heh. Yani görebildiğiniz en iyi şekilde ayarlamaya çalışıyorum ama yani biraz zor gibi. Neyse. Böyle ağacım burada duruyor. Ben kameramla şimdi yavaş yavaş uzaklaşacağım. Şuraya dikkat edin. Şuradaki LOD'a. Uzaklaşıyorum. LOD 2'ye geldim. Bakın bir değişim oluyor şurada. Sağ değil de şuraya bakın. LOD 1, en iyisi bir aşağısı. En iyisi bir aşağısı. Ondan da aşağı inersem bir aşağıdan daha da aşağı iniyorum. Bu sefer kalite iyice kayıyor. Hatta iki boyutlu. Benim baktığım yönüme doğru gözüküyor. Cullet ya da curled artık nasıl okunuyorsa o kısma geldiğim anda zaten kayboluyor. Bu animasyon zaten yavaş yavaş girip çıkmayı animate crossfading ile alakalı pat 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 gelebilir. Tabi bunu açarsak daha bir hoş görüntüye sahip oluruz. Şimdi bu neye yarıyor? Ve nasıl yapıyoruz? Bizim modelimizin burada bir yerde şeyi olması lazım. Mesh'lerimiz olması lazım. Evet. Conifer Tall'un mesela bir LOD'u var. LOD 0'ı var. Bir de LOD 1'i var. LOD 0, bunları koyarsam herhangi bir şekilde gözükmeyecek. LOD 0, LOD 1, billboard'u var. Büyük ihtimalle nerede onun şeyi? Evet, bir de billboard'u var. Şimdi şöyle. Bir tane modelim var. Bunun oluşturduğu batch işte 1, tree'si 10, vert'i 10. Başka bir modelim var. Oluşturduğu batch gene 1, tree'si 5, vert'i bu sefer 5. Başka bir modelim var. Bunun da tree'si ve vert'i 1. Kameram uzaklaştıkça bu o şeyden, objemden, objenin daha kalitesiz halini oyuncuya gösteriyorum. Neden? Zaten o kadar uzaklaştıktan sonra detayları seçemeyecek bu adam. Uzaklaştıktan sonra kalitesiz hallerini göstermem demek, oyunda performans kazanmam demek. LOD oluştururken de Modelime gelelim. Prefabımız burada. LOD 0'da bir renderer var. Hangisi? Bakın, prefab'ın alt parçaları olarak LOD'lar zaten mevcut. Bu LOD'lara dokunamam. Herhangi bir şekilde oynatamam ama sadece tıkladığımda şey olurlar. Bunlar yerine alayım. 3 tane LOD'dan oluşuyor. En kalitelisi onun bir aşağısı. Bakın şöyle bir değişim var. Ve en kötüsü Billboard. Billboard zaten Billboard Renderer olarak geçiyor. Mesela Shadow'unu Madow'unu kapatabilirsiniz. İki boyutlu çamur gibi bir görüntüdür genelde Billboard. Bunun amacı hiçbir şeye etkisi olmasın. Tristi, verti bilmem neydi. Hiçbir şekilde işe yaramasın. Sadece uzaklardaki dağları falan göstermek için olsun. Mesela The Forest'ta veya Rust'ta zibil tane ağaç var. Diyorsunuz ki bu ağaçlar, bu taşlar bilmem neler niye oyunu kastırmıyor? LOD sistemleri var. Uzaktakinin detayını size göstermek. Şununla şunun arasında bu asette çok bir fark yok. Ama siz kendi yaparsanız bayağı bir fark yaratırsanız ve de birden fazla LOD yaparsanız asset şey arttıkça LOD sizin performansınız da artacaktır. Bu en yakın, biraz uzak, daha uzak. Zaten onun dışında uzağa gittiğinde culled kısmına giriyor. Gözükmüyor. Kayboluyor direkt. Orada yok. Seçemiyorum bile. Anladığınız bu. Oluşturmak için ise mesh'inize prefab oluşturduğunuz zaman boş altına LOD'larını atıyorsunuz. Bu şekilde. Tree sallayan, bunlar önemli değil. LOD'ları altına atıyorsunuz. Buraya LOD group atıyorsunuz bir tane. Add component'tan LOD group diyorsunuz. Ondan sonra LOD 0'a onun render'ını atıyor, sürükleyip bırakıyorsunuz. LOD 1'e onun render'ını, LOD 2'ye billboard'u ya da artık hangisinin render'ı ise onu atıyorsunuz. Ondan sonra kalkülasyonu zaten kendi yapıyor. Bu şekilde culled hazır geliyor. Bu şekilde ayarlamış oluyorsunuz. Şimdi oyundaki, umarım anlatabildim. Oyundaki etkisine biraz gelmek istiyorum. Oyun da çok kötü gözüküyor aslında. Herhangi bir şey yok. Yalnız benim gölgelerim nerede? Şöyle hard shadow atalım. Zaten gölgelere için ayrı bir video çekeceğim. Bakın Batches 388, 2,5 milyon 2,5 milyon şeyim var. Iris bilmem ne var. Gölgeleri kapatıyorum. Yani hiçbir şey oluyor. FPS 200, gölgeleri açıyorum. FPS 150'ye düşüyor. Soft Shadows açsam büyük ihtimalle daha da sıkıntı. Yok, Soft Shadows'ta pek olmaz. Hard olsun. Hadi soft soft olsun. Seni mi kıracağım? Biraz da strength'i azaltmayalım.
Burada en çok kullandığım ağaç benim hangisi bilmiyorum ama değiştirdikçe değerleri, LOD Group 2'yi özellikle daha şeye taşıdıkça ağaçların zaten otların sıklığı azalıyor ama ben de FPS'den kazanç sağlamış oluyorum. Cullet kısmını da birazcık hepsini çekersem birer birer fırt. Animasyonu az önce belirttim zaten. Şöyle bir sahnem olmuş oluyor. Şuradan bakarsanız ben şuradayım diyelim, yükseleyim. Şuraya kadar falan detaylı görüyorum. Biraz ilerledikçe yavaş yavaş ağaçlar fade oluyor. Bakın şu ağaca bakarsanız gördüğünüz gibi kaliteliden dandiye doğru geçiş yapıyor. Animate Crossfading'i kapatırsanız hangi ağaç için olduğunu bilmiyorum. Tamam, doğru. Animasyonsuz direkt çat diye geçiş yapacaktır. Fade modu da değiştirebilirsiniz. Crossfade yapabilirsiniz. Ya da Speed Tree kullanabilirsiniz. Ama aynı, yani pek bir farkı yok. Çok da önemli değil hangisini kullandığınız. Bu şekilde geçiş sağlayabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi uzaktaki ağaçları görmüyorum. Zaten karakterimin de boyutu yani şöyle bir şey olduğu için karakterim ve haritanızda dolu olacak tabii ki. Bu kadar böyle bomboş, uçsuz bucaksız bir orman zaten böyle dümdüz orman yok. İlla ki çakıl taşıydı, çimendi, ıvırdı, zıvırdı bilmem ne olur. Bende peki var mı? Bunların realistic terrain diyor. Other, FX, Skybox, Textures. Mesela Grass Straw. Yok, çimen texture'ı bende yok. Ama sizin sahneniz tabii ki de daha dolu olacağı için çimendi, bilmem neydi, ıvırı zıvırıydı. Bu detayları, geçişleri vesaire yaparken daha fazla gizleyebilir olacaksınız. LOD oluşturma ve LOD'un mantığı buydu. Ama FPS kazanmada LOD'un sadece bu tarz devasa sahnelerde önemi var. Zaten şey oluşturursanız, atıyorum kameranızda occlusion culling, artık bunu anlatmıştım. Bunu açarsanız, yani aktif ederseniz, oyununuzu ayarlarsanız LOD'un pek bir anlamı kalmıyor. Ancak uzaktaki yerlere baktığı zaman karakter, mesela dağlara ağaç mı yapacaksınız, böyle dağ orman yapacaksınız. Orada LOD'un anlamı olabilir. Aynı ağacı kullanacaksınız çünkü farklı materyalde farklı bir ağaç kullanıp boşu boşuna bahçesi arttırmaya değmez. Clipping Planes de gene aynı şekilde şey yapar. Bu direkt Sahneyi böyle yok eder. Burada nerede kullanabilirsiniz? Şöyle göstereyim. Bir akşam sahnesinde sis açtığınız zaman, size biraz arttırdığım zaman gördüğünüz üzere şuradan sonrası gözükmüyor. Zaten akşam falan olacağı için, havayı da karanlık yapacağımız için şuradan sonrasının falan görünmesinin hiçbir anlamı yok. Ama boşu boşuna oyunun beni oraya renderlıyor. Kameraya gelip Clipping Planes'i şuradaki kısarak şöyle falan yaparsam oradan sonrasında renderlamamış olurum. Bunu arttırdıkça renderladığım yerde artacak. Batches ve Trees değerlerim de ona uygun olarak yükselişe geçecek. O yüzden şöyle bir değer. Kameram tabi benim şu an biraz fazla yüksekte. Aşağı indirelim. Birazcık arttıralım. Şöyle bir değer kullanışlı olacaktır. Dediğim gibi burada en büyük sıkıntı gölgeler. Gölgeleri kapattığım anda FPS 5 katına çıkıyor. Açtığım anda düşüyor. O da gölgelerin kalitesini düşürerek veya bilmem ne yaparak da bunu pek yani kıçınızı kurtaramıyorsunuz maalesef. Gölgeler için ayrı işlemler gerekecek. Onlara başka bir videoda geleceğiz. LOD oluşturma ve LOD mantığı buydu. Umarım işinize yarar. İşinize yaramayan yerde bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. İş sorguları için mail adresimiz açıklamada mevcut. Ayrıca Instagram sayfamızda yakın zamanda aktif olarak faaliyete geçecek. Orada çeşitli kodlar, videolarla ilgili bilgilendirmeler vesaire paylaşımlarımız olacak. Aşağıdan takip edebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.